İnanılmaz memnunum. Bir dakika, şurada güzel bir yer keşfettim. Gördüğünüz gibi motorumuz bu. Manzara da bu. Abi çok iyi ya. İşte satış sonrasının ne kadar önemli olduğunu benim yaşadığım bu mağduriyetten anlayabilirsiniz. Evet dostlarım selam. Bugün oldukça güzel, sanki yazdan bir günmüş gibi olan bugünü değerlendirip bir video çekmek istedim. Bu videomuzun konusu Dominar 250 20.000 kilometre tecrübesi olacak. Şimdi bu 20.000 kilometreye gelene kadar neler oldu, neler yaşadım, iyi kötü yanları, olumlu olumsuz tecrübelerim, hepsinden bahsedeceğim size. Yani video çekmek için de böyle güzel bir günü kaçıramazdım. Bugün 1 Ocak 2025 yılın ilk videosu olacak. Umarım hayırlara vesile olur. İnşallah kanalımız en yakın zamanda büyüme trendine girer. Çünkü 3 ay kadardır video atıyorum ve çok bir abone kazanamadım ve videolar hala neredeyse eş dost akrabanın beğendiği videolar şeklinde oluyor. Oysa ki ben biraz daha faydalı videolar üretmeye çalışıyorum. Biliyorum yani trafikte tehlikeli hareketler yapıyor olsaydım, ön kaldırmak, yanlamak, makas atmak gibi böyle saçma sapan hareketler yapıyor olsaydım çok izleneceğimi biliyordum. Ki bunun örneğini de yaşadım. Geçenlerde bir shorts attım, kısa video. Böyle yanlamalı bir şeydi. O bir ilgi gördü. Yani biliyorum siz de bunu seviyorsunuz ama benim o taraklarda pek bezim yok açıkçası. O yüzden ben biraz daha sakin bir motovlogçu olmayı tercih ediyorum. Beni o şekilde izleyip benden beklentilerinizi o yönde tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Şöyle arabaya yol verelim. Neyse, kısa bir konuşmayı, isyanımızı dile getirdikten sonra artık videomuza ufak ufak geçebiliriz. Şimdi dostlarım, ben bu Dominar'a direkt 0 kilometre olarak sahip oldum. Gittim bayiden 0 kilometre aldım. Bunu almadan önce aklımda birkaç motor daha vardı. Başlangıç motoru olarak almayı düşünüyordum. Fakat ilk alacağım zaman dedim ki tecrübem yok. Hani çok aşırı bilmiyorum. Tabii önceden motosiklet kullanmışlığım var. Scooter, vitesli vesaire ama hani hiç kendi vitesli ya da kendime ait bir motosikletim olmadı daha öncelerde. O yüzden dedim ki gideyim önce bir 125'likle başlayayım. Gittim bir Drift 125 aldım. Onu yaklaşık 5-6 ay kullandıktan sonra onu bırakıp bir Dominar aldım. Dominar almadan önce de aslında aklımda mt25 vardı. MT25'in tabi sıfırını alamıyordum. O dönem için pahalıydı. Bir de pandemi dönemleri gibiydi.
Çok da pandemi değildi aslında ama tabii pandeminin kalıntılarının olduğu dönemlerde bayilerde motor yoktu. Yani doğru düzgün böyle Japonlarda size motor verebilecek bir bayi yoktu. O yüzden ben de CF Moto, Bajaj tabii bunların arasında kaldım. Sonra Bajaj'ı tercih ettim. Çünkü neden? Bajaj'ın arkasında KTM var. Ya da tam tersi de olabilir. KTM'nin arkasında Bajaj da olabilir. Ondan emin değilim. O kararsızlık arasında Bajaj kararını verdim. Ve dedim ki bir Dominar 250 alayım. Dostlarım, Dominar 250'm dediğim gibi 0 kilometre olarak aldım. İzmir'de bir bayiden. O dönem bayi de yeni açılmıştı. Bayisi falan da güzeldi. Biraz görünüşüne aldanıp o bayiden aldım. Bayinin ismini vermeyi düşünmüyorum çünkü doğru olmaz. Zaten şu anda o bayi yok artık. Kapandı diye biliyorum ama biz ne de isim vermeyelim. Neyse dostlarım, ben Dominar 250'mi o bayiden aldım büyük bir hevesle. Aldım motosikletimi, kullanmaya başladım. Yavaş yavaş artık işte kullanıyorum. O sırada Drift'i hala satmamıştım. İşe gidip gelirken Drift'i kullanıyorum. Dominar işte yeni olduğu için akşamları gelip falan kullanıyorum böyle. Böyle bir döngüdeydim. Neyse artık Dominar'ı artık kullanmaya başlayınca tabii güç de biraz güzel gelmeye başladı. 125 cc'den sonra güzeldi 250 cc gücü. Dedim ki artık işime de normal günlük hayatımda da 250 cc motorumu kullanayım. Ve süreç öyle de devam etti. Dominar'ımı güzel güzel kullandım. İşte ilk bakımı sanırım tam hatırlayamıyorum. Uzun zaman oldu. 750'deydi. Sanıyorum ilk bakımı 750 kilometredeydi. Ben işte 500-600 gibi bakımını yaptırdım. O ilk bakımıydı. Rodaj bakımı, yağ değişiyor, yağ filtresi değişiyor falan. Onu yaptırdım. O zamana kadar her şey güzeldi. Dominar'ımdan gayet memnunum. Her şey yolunda gidiyor. Ondan sonra yavaş yavaş işte 1000 kilometreye falan geldiğimde artık motorda bir gariplikler olmaya başladı. Motor durduk yere stop etmeler, sabahları çalışmamalar, böyle soğuk zamanlar zaten ben bu motoru Ağustos ayında almıştım. İşte benim motora binmem, alışmaya başlamam derken işte o 1000 kilometrelere sanırım bir 9. 10. aylarda, Eylül, Ekim, Kasım gibi gelebildim. O süreçlerde sabah soğuk. Hani diyordum ki ya sabah çalışmaması hani belki normaldir çünkü hani çok da tecrübem de yok motorla. Diyorum ki acaba soğuklardan olabilir mi? Bir yandan da diyorum ki hani bu hava soğutmalı bir motor değil. Neden sabah çalışmakta zorluk çeksin? Enjeksiyonlu bir motor. Bunu kendisi ayarlaması gerekiyor. İşte çalışırken ki o devrini falan.
Ondan sonra bu böyle devam etti birkaç gün. Ondan sonra normal devam ederken motor ısındıktan sonra ışıklarda bekliyorum mesela, stop ediyor. Ya da işte vites değiştiriyorum, stop ediyor gibi sorunlar yaşamaya başladım. Yani o süreçte tabii motoru da sıfır almışsın. Çok tadın kaçıyor açıkçası. Neyse, bu sorunları yaşarken ben bir o satın aldığım bayiye gittim. Satın aldığım bayide işte cihaza bağladılar. Beyinden bağlanan bir cihaz var işte. Ona bağladılar. Bana çok ilginç bir şekilde dediler ki senin motorunun ABS ünitesinde bir bozukluk var. Yani akıl alır gibi değil. ABS ünitesi ve motorun stop etmesi ne alaka olabilir? Hani diyorum ki acaba yani hani çok da anlamıyorum dediğim gibi, diyorum ki acaba yani beyinle ilgili bir şey oluyor da motor o yüzden mi stop ediyor falan gibi düşünüyorum ama yani oldukça mantıksız bir durum. Neyse abi, ben öyle bir ikna oldum gibi ABS siparişini geçtiler ABS ünitesinin. Ünite dediğim yani işte diskler, kaliperler falan her şey değişecek falan diyorlar böyle. Mantıklı gelmedi. Ondan sonra başka bir motosiklet bajaj servisi buldum. Oraya gittim. Dedim abi bana böyle böyle bir şey dediler falanca bayide. Onlar da bir şaşırdı. Ya kardeşim öyle bir saçmalık olabilir mi? İşte ABS ünitesiyle ne alakası var falan filan. Ben de işte şüphelenmeye başladım. Araştırdım vesaire. O süreçte YouTube'da diğer izlediğim videolarda TFS sensörü arızası diye bir şey duymuştum. Motoru ta almaya karar vermeden önce. Ama ona da çok ihtimal veremiyorum. Çünkü TFS sensörünün yaşattığı durumlar bende çok yok gibiydi. Yani benzer durumlar var. Stop ediyor falan ama videolarda anlatılanlar gibi olmuyordu açıkçası. Neyse, ben de bir ufaktan artık TFS sensöründen olabileceğinden şüphelenmeye başladım. Ve o bayiye bir daha gittim. Ve dedim ki ben ABS ünitesini falan değiştirmek istemiyorum. Sonuçta benim motorumu 0 kilometre almışım. Daha 1000 kilometrede. Yani buna ihtimal veremiyorum. Saçma sapan bir durum dedim. Ve tekrar cihaza bağladılar. Ne hikmetse orada TFS sensörü arızasını verdi motor. Yani bilmiyorum artık onların bilgisizliği mi ya da işte başka bir hile hurda mı çevirmeye çalışıyorlar bilemiyorum. Hani benim motorumu bahane edip başka bir kenarda yatan motorun ABS ünitesini değiştirmek gibi şeytani bir fikir mi akıllarında vardı onu bilmiyorum ama Ben değiştirmek istemediğimi söyledim. Orada ben biraz işte asabileşince sonra dediler ki yok kardeşim bu motorun TPS'sinde bir sorun var. Ben de evet dedim, yani bu mantıklı bir şey. TPS sensörü dediğimiz şey gaz kelebek kontrolü sensörü gibi bir şey. Tam adını hatırlayamadım işte. Mantıklı geldi. Ondan sonra o TPS sensörü için randevu açıldı. Sipariş açıldı. Tabii ABS ünitem de gelmişti o süreçte. Baktım yerde duruyor. Dedim ki bunu da geri gönderin dedim. Yani bakın benim motoruma herhangi bir şekilde ABS ünitesi değişti gibi bir ibare eklenirse bu motora, dedim ki davalık oluruz. Yani uğraşırız. Ne ben uğraşmak istiyorum ne de siz uğraşın. Böyle bir durum yaşamayalım falan. Tamam halledeceğiz falan filan oldu. Neyse ki onu sildiler. Ondan sonra ben TPS'yi değiştirmeye gittim. Aradan işte bir iki hafta falan geçti sanırım. Tabii ben mağduriyetime devam ediyorum. Hala motor stop ediyor. Motordan soğudum falan gibi durumlar. Ondan sonra TPS sensörüm geldi ve gittim değiştirmeye. Değiştirdiler. Değiştirdikten sonra orada bir hanımefendi vardı, işte servis kayıtlarını vesaire giren kişi. Benim motorumu 1000 kilometrelerdeki motoru 3500 kilometre olarak girmiş kayıtlara. Ben bunu başka bir bayide öğreniyorum. İşte ben bir şüphelendim artık, yani yaptıkları işe de güvenmiyorum. Böyle böyle bir hani durumu anlattım diğer bayiye. Onlar da baktı ki kardeş senin motorun işte o dönem sanırım 1500'e falan gelmiş ama 3700'de bakımı var. Ne bu, neyin nesi falan filan, böyle bir olaylar yaşandı. Sonrasında yine gittim oraya artık böyle hani bayiyi basarcasına, ya kardeşim siz ne biçim iş yapıyorsunuz da falandı filandı, böyle bir tatsız muhabbetler oldu. Ondan sonra yine aynı şekilde hani dedim ki bu süreç bakın dedim, yani bunu size süre veriyorum. Birkaç gün bir süre verdim bunları. Dedim ki bunu çözeceksiniz. Başka yolu yok. Yok işte biz bunu çözemeyiz falan filan. Ya dedim bunu çözeceksiniz. Yani benim motorumun kayıtlarda niye böyle saçma sapan bir kaydı olsun ki? Ben satarken nasıl satacağım? Diyelim ki ben motoru artık soğudum. 1500 kilometrede satmak istiyorum ama satacağım kişiyle bayiye bir giriyoruz ki 3700'de bakım girilmiş. Yani böyle bir hani dolandırıcı oluyorum direkt yani. Satıcı alacak olan kişi beni dava etse direkt dolandırıcıyım yani bu hesapta. Neyse abi, Onu da işte birkaç gün süre verdim. Allah'tan çözdüler, uğraştırmadılar beni. Ondan sonra bir daha da tövbe ettim. Dedim ki ben bu servise, bu bayiye bir daha gelirsem daha da iki olsun yani dedim. Tövbe ettim bunlardan. Ondan sonra bakımlarımı vesaire başka bir yerde yaptırmaya başladım. İşte en son yani güzel bir usta bulana kadar imanım gevredi yani. Ama şu anda gerçekten güzel bir usta buldum. Şu an motorum sanırım 17-18 binlerde falan olması lazım. Güzel bir ustası var. Emin ellerde. O yüzden motorumu gönül rahatlığıyla binebiliyorum artık. Neyse. Şimdi videonun ilk konusu olan bu konuyu niye böyle anlattım? Arkadaşlar biliyorsunuz hani büyük bu motosiklet inceleme kanalları hep şeyi önerirler. Yani Japon motosiklet, Japon motosiklet alın. İşte bayi ağı çok önemli, satış sonrası çok önemli. İşte satış sonrasının ne kadar önemli olduğunu benim yaşadığım bu mağduriyetten anlayabilirsiniz. Hani Çin malı motor pek tercih etmeyin gibi şeyler de söylüyorlar. Neden böyle söylediklerini ben bizzat kendim test etmiş, yaşamış oldum. Gerçekten illallah ettirici bir durumdu. Ama sonunda şükürler olsun kurtulduk ve o dediğim olayları yaşatan bayi de İzmir'den pılını pırtını toplayıp bastı gitti zaten, tutunamadı. Çünkü tek şikayet eden kişi ben değilim bu konuda. Hani ben diğer bayilere vesaire gittiğimde böyle böyle bir durum yaşadığımı anlattığımda oradaki işte bayideki insanlar, o bayinin yetkilileri işte bize o diğer bayiden, o senin sorun yaşadığın bayiden çok şikayet geldi. O yüzden de muhtemelen bu bayi tutunamadı. Hem bayi hem servisti tutunamadı. Kalitesiz işçilikten dolayı. Bana birkaç şey daha yaşattılar ama bu videonun konusu değil. O yüzden çok oralara girmek istemiyorum. Yani ben birkaç kere motorumu bir araca yükleyip, hani motor yürüyemez haldeyken bir aracı yükleyip götürmek zorunda kaldığım durumlar oldu. Yani <laughs> gerçekten illallah ettirdi. O yüzden satış sonrası dostlarım çok önemli motosiklette. Buna dikkat edin. Şimdi videonun bu kısmında motosikletle ilgili tecrübelerimden birazcık bahsedeyim. Bu motosiklet bana ne hissettiriyor? Yeterli mi? Kaliteli hissettiriyor mu? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bu motosiklet biliyorsunuz Bajaj Dominar 250 bir Hindistan markasıdır. Bajaj KTM ile birlikte çalışırlar ve bu motorun zaten motor ünitesi KTM'nin 250'lik bloğunun ta kendisidir dostlarım. Motorun kendisi güvenlidir dostlarım.
Onun dışında geriye kalan parçalar, işte elektrik aksam vesaire bence sorunsuz. Gerçekten uzun ömürlü binebileceğiniz parçalarla donatılmış bir motosiklet bu. Ya ben bununla o dediğim problem dışında başka bir problem yaşamadım. Hani şurasından memnun değilim, burasından memnun değilim gibi bir durum motosiklet özelinde yaşamadım dostlarım. Gücü kuvveti gayet yeterli. Bu motosiklet 27 beygir gücünde. Torkunu çok bilmiyorum. Teknik detayına çok hakim değilim. 250 cc 27 beygir bir motosiklet. Gidişi, duruşu gayet güzel. Frenler Bybre markası, Brembo'nun yan sanayisi. Bu motor birazcık hani kaliteli markaların yan sanayisi gibi ama gerçekten de iyi iş çıkaran bir motosiklet olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben motosikleti güvenle, gönül rahatlığıyla satın almıştım ve hala da kullanmaya devam ediyorum. Güç olarak gayet güçlü fakat biraz ağırlığından dolayı tat kaçırdığı zamanlar oluyor. Mesela bir NK250 ile ışıklarda kalkmak isterseniz muhtemelen NK250 en azından bir 70-80'lere kadar alıp başını gidecektir. Hani çok aşırı bir fark açılmaz arada ama hafifliğinden dolayı, diğer motosikletler hafifliğinden dolayı bu motoru alıp götürüyor. O yüzden hani güçsüzmüş gibi hissettirebilir fakat bu motosiklet top speed'de diğer birçok 250'likten daha iyi gittiğini söyleyebilirim. Bizzat kendim kesiciyi görmeden 172 gördüm. Ama kesici görüp de top speed yapanlar hani 178 ve 182'yi görenler var. Orijinal haliyle 178 görüldüğünü biliyorum ama 182'nin orijinal dişli mi vesaire mi olduğunu bilmiyorum açıkçası. Güç kuvvet konusu böyleydi. Yani güç kuvvet beni rahatsız etmedi. Ben bu motosikletle uzun yol da yaptım, tur da yaptım. İşte Ege turu, Ege Akdeniz turu yaptım bu yazın. Gayet de memnun kaldım. Hani güç kuvvet açısından hiçbir sorun çekmedim. Gayet uzun yola rahat rahat gidebileceğiniz motosiklet. Fakat birazcık selesi rahatsız edebilir. Yani seleye bir oturuşta 100-150 kilometre ağrısız sancısız gidebiliyorsunuz. Tabii bu kilonuza, boyunuza göre vesaire değişebilecek bir durum. Ama dediğim gibi uzun yol olayı da böyle rahat rahat gidebiliyorsunuz ki ben 1700 kilometre yaptım motosiklet uzun yolda. Gayet de güzel güzel gittim ve geldim. Yani memnun kaldım, bir sorun yaşamadım. Yakıt olarak da gerçekten çok aşırı yakmadı.
Uzun yolda 2.7'lere kadar düşürebildim. Tabi yavaş giderek 80-90 civarı giderek bunları görebildim. Uzun yolda az yakan, güzel giden motosiklet. Şehir içinde de ortalama olarak 3-3,5 litre civarı yakıyor. Bunlar bence 250 cc ve ağır bir motor için gayet kabul edilebilir rakamlar. Yani ben motosikletin yakıtından da gayet memnunum. Hani bastığınızda 4 litreleri falan görecektir ama dediğim gibi ortalama sakin kullanımlarda şehir içinde 3-3,5 litre civarında gezebilirsiniz. Bir depoyu fulllediğinizde ışık yanıp sönene kadar 250 kilometre sakin kullanımda gidebiliyorsunuz. Şu an gidonun oynadığını görüyorsunuz. Bu tabii benim motosikletimin çantalı olmasından kaynaklanıyor. Çanta taktıktan sonra böyle olmaya başladı. Hani onu görüp de yok motosiklet titriyor mu, gidon titriyor mu gibi şeyler aklınıza gelmesin. Öyle bir problemi olan motosiklet değil. Sağa çekme probleminden bahsediyorlar. Evet, sağa çekmesi var. Elinizi bıraktığınızda motosiklet biraz biraz sağa doğru gidiyor. Fakat neden motosiklet sürerken elinizi bırakasınız? Yani bıraktığınızda da böyle aman Allah'ım sağa doğru gidiyor tutamıyorum falan gibi bir şey olmuyor. Milim milim gidiyor. Yani o arada ne yaparsınız? Eldiveni düzeltirsin. İşte ne bileyim, çok da zaten el bırakmaya gerek kalmıyor. Ama bıraktığınızda evet sağa doğru ufak ufak gittiği kesin bir bilgidir dostlarım. Biraz motosikletin bakım aralıklarından da bahsedeyim dostlarım size. Bu motosiklet ilk sıfır aldığınızda 750 kilometrede bakıma giriyorsunuz. Ondan sonra 5000'de bir olacak şekilde 750, 5000, 10.000, 15.000, 20.000 şeklinde gidiyor. Bakımları da açıkçası çok aşırı pahalı değil. Sanırım Japonların biraz daha uygun oluyor. Fakat o da kurumsallıktan kaynaklı, çok fazla sürümden kazandıkları için tek fiyat oluyor gibi oluyor Japonlarda. Ama işte Bajaj'dır, CF Moto'dur, bu gittiğiniz bayiye göre değişebiliyor bu bakım fiyatları ama kabul edilebilir rakamlar. Yani 5000'de bir bakıma gittiğinizde rahatsız edecek kadar bir para ödemiyorsunuz. Ondan emin olabilirsiniz dostlarım. Biraz fabrikasyon lastiğinden bahsedeyim istiyorum. Üzerinde MRF lastiklerle geliyor. Bu lastikleri ben hala kullanıyorum. Yani açıkçası dikkat ettiğiniz sürece bu lastiklerle devam edebilirsiniz. Hani dikkat etmezseniz, yok ben işte basa basa gideceğim, fren mesafelerimi hiç umursamadan basacağım, ölümüne gideceğim derseniz de biraz tadınızı kaçırabilecek bir lastik. Ama sakin kullanımda gerek yağışlı havalarda olsun, gerek de Normal kuru zeminde, sıcak havada vesaire olsun gayet tatmin edici bir lastiği var. Yani videoyu konuşacağız diye nerelere geldik buraları bilmiyorum bile. Kırklar diye bir yerdeyiz şu an, bir köyün içindeyiz. Ama güzelmiş buralar, tam bir köy ya. Sanırım burada da yol mu yok, o varmış. Bir gidelim bakalım. Birazcık Adventure'da kullanalım motosikleti. Biraz böyle köy yollarında da görün. Buralarda da rahat rahat gidiyor dostlarım. Herhangi bir sorun yok. Çok rahatsız hissetmiyorum kendimi. Açıkçası ben bu motosikletle uzun yıllarca kullanıp gayet keyifli vakit geçirebileceğinizi düşünüyorum. Motorun kendisi size bir sorun yaşatmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Güzel bir manzaranın olduğu yerde durayım da motoru size göstereyim bir dışarıdan. Benim motorum birazcık standardın dışında bir motosiklet. Yani ben çok ekleme yaptım sonradan. Böyle benimki birazcık adventure gibi oldu. Hatta çoğu kişi bu motoru tanıyamıyor. Hani Dominar 250, Dominar'ı çok bilmeyen kişiler, hani uzaktan bir kere görmüş, hani bu Dominar'dır diyen, ama çok detaylı bilmeyen kişiler tanıyamıyor bu motoru. Ben size bu motoru bir göstereyim. Güzel bir şekilde aksesuar kaldırabilen bir motosiklet bu. Parça falan da rahat bulunuyor Dominar için. Hani aksesuar ve diğer parçalar rahat rahat bulunabiliyor. Ondan yana şüphemiz olmasın. İnanılmaz memnunum. Bir dakika, şurada güzel bir yer keşfettim. Motorun dışını size göstereceğim. Uçurumdan uçmadan. Ulan ayı mayı çıkmaz değil mi burada? Şöyle dostlarım, burada bir duralım. Motorumuzun dışını gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi full aksesuar bir Dominar 250'miz var. Şöyle manzarayı da görün biraz. Evet, görünüş itibariyle bu şekilde bir Dominar bizimkisi. Ekstra olarak tur camı, deflektör, koruma takozları, egzoz koruma, çantamız, çanta demirimiz ve şu korumalıklarımız var. Gayet Bence motosikletimiz güzel oldu. Bu şekilde binmekten gerçekten keyif alıyorum. Gördüğünüz gibi motorumuz bu. Manzara da bu. Abi çok iyi ya. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, merak ettiğiniz konuları yorumlarda sormayı, daha iyi biliyorum dediğiniz şeyleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başkalarının da bu videoyu izlemesini istiyorsanız paylaşmanızı isterim sizden. Kanala da abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.